Eve kadar da geldim vallahi, zahmet oldu sana.
Ne zahmeti ya? Yürümediğimiz yol mu sanki, Allah Allah. Senin işler bayağı iyi galiba, böyle makineler falan. Ablaları da işe almışsın. Ha?
Öyle.
İyi olmuş yani. Bu şeyin adı neydi ya bu o şey o herif çocuk geç şey yaptım.
Ha Nurhan.
Bu sana böyle hani bayağı bir böyle bir yardım falan öyle destek çıkıyor sanki öyle değil mi yani?
Zafer. Hiç boşuna laf uzatmaya gerek yok. Ben senin neyi öğrenmek istediğini biliyorum. Sen Nurhan'la aramızda bir şey var mı yok mu onu öğrenmek istiyorsun değil mi? Ya Zafer, ben hayatım boyunca bir tek seni sevdim. Sana baktığım gibi kimseye bakamam ki.
O zaman yani bu küslük niye o zaman yani?
Küslük, küslük yok. Küs. Bizim zaten onca yıl yaşanmışlığımız var. Hatırımız var. Ama ne olur daha fazlasını bekleme benden.
Ben anlamıyorum. Sana baktığım gibi başkasına bakamam diyorsun. Seni sevdiğim gibi başkasını sevemem diyor. O zaman niye böyle yani? Niye yani?
Zafer, biz bir uçurumun kenarında öyle el ele birlikte bekliyoruz. Biz o uçurumdan geri dönemeyiz. Düşeriz. Şimdi ne ben düşmek istiyorum, ne seni düşürmek istiyorum. Ben o uçurumda kendime tutunacak bir dal buldum. İşim. Ne olur bırak onu tutunayım. Ne sana yük olmak istiyorum ne de seni yük etmek istiyorum kendime.
Anladım. Anladım yani.
Ne olur sen de kendine tutunacak bir dal bul.
<laughs>
Düşme.
Ben gönlümdeki bu yükle hiçbir dala tutunamam zaten Selvi. Ağır gelir yani, kırılır. Taşıyamaz yani. Ama sen beni düşünme olur mu? Ben öyle de düşeceğim, böyle de düşeceğim. O uçurumun kenarında ben senin olmadığını bileyim. Gerisi benim için çok önemli değil zaten. Eyvallah. İyi akşamlar. Eyvallah.